Jackie, üzerine dizilmiş olan fincanların devrilmemesi için tamamen dengede durmak zorundadır. Yorulduğunda çökmek isterse arkasındaki kazık onu tekrar ayağa kaldırır. Jackie pek yerinde duran bir öğrenci değildir ve onu çok fazla sevmeyen hocası işleri daha da zorlaştırarak fincanlara çay doldurur. Hatta onu bir tüy ile gıdıklayarak arkasındaki kazığa düşmesini ister. Ancak Jackie kazığa düşerse başına gelecekleri düşünür, bu yüzden dayanmaya mecbur kalır. Bu sırada Jackie'nin bir arkadaşı ona yardım etmek için yanına gizlice yaklaşır. Hocasının dalgınlığından faydalanarak kazığın bulunduğu yere bir tabure koyar. Jackie artık rahatlamıştır. Ancak bu rahatlık kısa sürer. Çünkü okulun en kıdemli ustası gelir ve Jackie'nin altındaki tabureyi fark eder. Yanına gelerek herhangi bir sorunu olup olmadığını sorar. Jackie ise çok yorgun hissettiğini söyler. Büyük usta sinirlenir. Taburede oturarak nasıl yorgun oluyorsun der ve altındaki tabureye tekme atar. Jackie arkasındaki kazığın üstüne düşmekle kalmaz, üzerinde duran sıcak çay fincanlarını da düşürerek kendini yakar.